Merhaba arkadaşlar, ben ismini söylemedim doğru. Direkt iki söyleyeyim. Literary Y T. Şimdi yanımda Berat ve Bulut var. Onlarla beraber sonoyuncu oynuyoruz. Merhaba.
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 Şimdi bence ne yapalım biliyorsunuz mu?
Ne yapalım?
Ee, bence direkt üç kişi birin şu bedi güzelce yapıp ee, şeye diğer adamların bedini kırmaya gidelim. Ama hep üçümüz beraber dolaşalım.
Tamam.
Az.
Ama bir saniye, benim bir şey yapmam lazım. Ben beri kaplarım, siz girin.
Tamam. Ben bedi kaplaya koyayım.
Ben şurada altın...
Tamam.
Tamam, bir saniye.
Bediyi etrafını neyle kaplayalım?
Bence yün.
Efendim?
Bence yünle kaplayalım.
Tamam.
Çok sessizlik oldu. Biraz konuş.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Bilmiyorum ya, ben böyle akşamları da geceye doğru video çekerken bir sessizlik çöküyor nedense.
Bence direkt rushlayalım ya. Hiç tam yeter bak.
Dur bir saniye.
Bu yeter, rush yapalım artık.
Hop, ben bir tane kırmızı yaptım. Ben şu kırmızıyı darlayayım ya.
Aferin.
Ben şu bedi güzel kaplayayım, geleceğim.
Ben de ortadan gör alacağım.
Lan bloğum bitti.
Tamam, geliyorum.
Beyler kırmızıya yardıma gelsenize.
Ben görünmezlik alacağım, kıracağım birisini.
Kanka gel de kırmızıya, bekliyorum ben burada.
Gör vardı.
Ben geliyorum. beş dakikaya.
Ben bir tanesini attım. Ama tekrar gelecek.
Geliyorum.
Gel kırmızıya gel.
Benim M S çıktı oyunda.
Ya.
Öldü.
Oğlum.
Aga öldü. Ölmemiş lan. Ne olmuş?
Ben öldüm. Ben öldüm.
Lan anam. Lan. Heh. Yanlışlıkla demir kılıcı attım lan.
Bir saniye.
Aa, öldüm.
Şöyle alayım. Gel fırına. Direkt rushlama, tamam mı?
Hep beraber bir toplanalım, öyle gidelim.
M S çıktı M S.
Siz de gelin benimle. Gelin gel gel. Blok al gel. Görüm var.
Biliyorum.
Ben şey yaparken yünle mi kapladım?
Ha kırmızı kırmızı. Kanka kırmızıya gel.
İçinde tahta var.
Kanka e, kazman var mı peki?
Bam bam.
Hı, tamam.
Ya ben gidip mal gibi kazma almadım ya.
Orada şurada.
Kanka öldür.
Abo, kanka gel gel.
Ya bana vurdu oğlum. Gör gitti. Gerizekalı mısın sen? Ya.
Tamam neyse.
Oğlum.
Kanka boş ver.
Psikopat bana nasıl öyle öldürdü? İki attı bana.
Maviye gidelim mi? Ha, kırmızıya gidiyorsun sen.
Yok yok. Ya.
Geliyorum.
Lan üstümde yedi tane
Abi çabuk gel çabuk gel buraya. Ya abi canım azdı ya. Lanet olsun. Enerjik bir video.
Hani öldüm.
oynayamam ya.
Ben de.
Abi kırmızı güçlü ya. Maviye mi gitsek?
Yok be, kırmızı güçlü değil.
Yok ya ilk önce güçlü takımı bitirmen lazım. Kolay kolaydır.
Kırmızıya zaten herkes target atıyor. Alırız. Siyaset olma.
Sen mi gidiyorsun şu an kırmızıya? Sen mi gidiyorsun kırmızıya?
Mavi de dalıyor zaten kırmızıya.
Kırmızıya kim gidiyor? Dur ben görünmezlik.
Ben gidiyorum. T N T'm olsa kırarım şu an.
Bekle ben de geliyorum. Beraber dalalım belki alırız. Hep beraber gelin.
Bekle ben görünmezlik alıp kırmızıyı kıracağım.
Hep beraber gidelim.
Freaking kim?
Benim ben.
Berat sen misin?
Evet. Ben görünmezlik aldım. Full beni tamam mı? Geliyorum ben kırmızıya.
Ben de geldim.
Atla aşağı oyala.
Abi.
Atla aşağı oyala. Dur bekle, kı-, maviler inecek ya. O zaman sen oyalamaya atla, ben kıracağım. T N T koydum. Kırdım.
Ben de öldüm. Tamam iyi ya. <laughs>
Ya oğlum insan fırına bekler lan. Yüzüme bak. Yüzüme bak.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yüzüme bak. Kafanı düz tut. Yüzüme bak.
Bence bu maçı alırız biz.
Delireceğim abi. Görünmezlik aşağı gitsin. Büyük ihtimal alacağız. Çok büyük ihtimal. <laughs> Allah gidiyorduk yine. Ben yine bir görünmezlik alıp bu sefer de maviyi kıracağım. Az önce kıramadım ama.
Daha demin zaten sen kırdın. Daha demin zaten sen kırdın.
<laughs>
<chuckles>
Aga düştüm orada.
Hadi maviye, maviler bu. Çabuk çabuk maviye, maviye.
Dur dur ben görünmezlikle zıplama alıp mavi.
Lan gel hadi. Oğlum adamların basası boş, çabuk gel.
Aga ne yapayım, oraya mı ışınlanayım? Ben ne oldu? Superman mıyım ben? Superman. O, mavilerin orta yolu var mı?
Hala yoklar. Yoklar. Ay şey yok.
Hızlı yol yapıyorum, gelsenize.
Ortadan mı? Ortadan yapıyorsan geliyorum.
Hı. Hadi sen kır. Adamlar gelmiyor, sıkıntı yok. Kırdın.
Dur ben gör zıplama.
Tamam.
İki yatak.
Net aldık abi.
Mavi bizim basaya geliyor. Biz, bizim basaya gidecek ortadan.
Dur dur.
French orta. Ben atlıyorum aşağı.
Atla sen.
Birisi daha gelsin ama bak belki ölürüm. Kırılırız.
Ne kırılacağız be? Ben birini öldürdüm.
Ya biz kırılacağız. Adamın T N T'si var. Hızlı yol yapıyor.
Ya delirdim. Dur dur ben öldüm dur.
Adam shiftsiz yol yapıyor, aman Allah'ım. Psikopat shiftsiz yol ne lan, T N T koyacak büyük ihtimal. Atladım.
Atladı yukarı, at buraya, at buraya, at buraya.
Hayır ya.
Oha oha.
G G.
Tamam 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 tamam. Aha üstümüzde. Kanka o kırdı, kırmadı sanıyor. Bırak atlasın bırak. Aldık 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 aldık.
Atladı. Alın.
Fena reklerim. Tamam G G. Oyun bizim.
G G.
Oh.
Tamam hemen bir sonraki parta geçiyoruz.
Bu son maç olsun.
Aynen. Bunu da kazanırsak zirvede bırakalım zaten.
Aynen.
<chuckles>
Yalnız az önce güzel oynadık.
Aynen. Bu arada e, bu kanal yeni kanalına atacaksın galiba videoyu değil mi?
Evet. Eski kanalda ben Minecraft çekmiyordum zaten.
Ne, hangi videolar çekiyordun o kanalda?
Yani çok değişik ya. Ben bir anda güvercinler var falan, onları çekiyordum.
Ne lan?
Hı.
Sonra e, Brawl Stars çekiyordum eskiden.
Dın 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 dın.
O kanal iyiydi de şu an onu kullanmıyorum.
Sen beni katla, biz yolu yapabiliyoruz.
Tamam, ben Bedi Kapla'ya koyuyorum.
O sarı da fena yol yapıyor. Hello motherfucker.
Abilerinden öğrenmiştir. Yani benden.
Helal. Racon baba. Nerede o?
Bize gidiyor.
Nereye ya? Ha nereye nereye? Oha oha oha. Tam tam cici.
Ben şu zümrütü alayım.
Lan herkes hızlı yapmaya açmış.
Hadi sarıya gidelim gelin.
Ben basaya dönüyorum. Zümrütleri topladım.
İyi döndüm. Ben de
Anca iki vs bir mi? Ben ona dokunmadım bile.
Ben kestim lan adamı.
Gir.
Oğlum sen bana bak.
Adam geliyor. Yazı yazma.
Bir şey diyeceğim. Öleceğim gibi gö- görünüyor.
Boş ver öyle.
Fazla iyi bir lootum yok. Sarılar yatağı kırılmış değil mi sarıların?
Aşağı atsana onu.
Atamam ki.
E tamam o zaman niye öyle duruyorsun ki?
Al.
Abi arkadan vurdular ya.
Aa.
Hiç beklemiyordum.
Kanser ya.
Ya bak bak kanserin kralı bu. Ha, mavi de geliyor.
Kanserlik mobil.
Mavi de geliyor.
Oh güzel de target yiyelim. Oh oh su suyundan yenmez.
Adamlar gelmiş lan.
Günaydın.
Aa. <laughs>
Ne müsaade canım? Ne adam mı? Bunlar adam mı?
Ne adam ayol adam mı?
Öldüm ben.
Tamam tamam biz kestik ya. Bulut az ben de sal da kanka ben de.
Adam <laughs> enayi yazıyor.
Şimdi ben bu yeşili kırmam gerek. Benim
Ben zıplama hız güç hız zıplamayla şey aldım, gör aldım.
Tamam git kır kanka. Mavi kır mavi.
Dur şundan bir tane alayım. Adam mı geldi? Koy şunları.
Adam mı geldi? Evet adam geldi.
F B I open the door.
Tamam ben birini attım.
Yeşil ya.
Gene geldi. Yeşil geldi.
Arkadaşım salın bizi ya.
Abi ne target diyoruz ya?
Oğlum adam geldi gelin.
Dur dur biz buradayız zaten.
Oğlum mavi de geldi. Yeşil de geldi.
E biz buradayız.
Bakayım göremem. Ha. <laughs> Öyle izliyoruz adamları yalnız.
E ne yapalım?
Bunlar V S atıyor yalnız. <laughs>
Dur ben çıkacağım buradan.
Lan.
Lan kapa kapa.
Kapa şunu.
Ulan.
Hay ağzını sıçayım. Ya.
Senin ananı avradını karını.
<laughs>
Gel buraya. Git git gel buraya gel. Amına kodumun yoluşu.
Video mu? Kim video çekiyor Allah Allah. Video mu? Video ne ya? Video bitti artık. Video video yok. <laughs> Adamın sopunu tövbe yarabbim.
Abi tekrar mavi geliyor da bed kırıldı, sıkıntı yok. Ben mal öldü.
Ben gidiyorum kırmaya. Mavinin sadece bize mi yolu var? I Q'suz piç.
Pezevenk.
Amına kodumun götü. Ortaya yol yapmamış. <laughs> Neyse ben buna şey yumurta atacağım.
Abi şu an gelin maviyi kıralım.
Sokacağım mavisine de kırmızısına da amına.
<laughs> Sakin ol Raki.
O çocuğu yemin ederim.
Ben kıracağım. Hayır ben kıracağım. Ya.
Aa, çok güzel kırdın.
Annesini sikin şimdi.
Helal olsun. <laughs> Helal be. Adam çok güzel kırıyor. Haberin, haberiniz olsun. Oğlum benim görüm hala bitmedi. Zıplamam varken biraz eğlenem ya.
Eğleneyim diye de aşağı düşmem de.
Zıp. Zıp. Karınca. Zıp. Zıp.
Çekirge değil miydi ya?
Ah, karınca. <laughs> Çekirgeydi lan, çekirgeyle karıncayı karıştırdım.
Oğlum siz ne içiyorsunuz lan?
Zıp.
Ee, bizde her şey var. Alkol, rakı, bira.
<laughs> Evet. Evet.
Yanlış kişiyle video çekiyoruz.
Tövbe.
<laughs> Hmm, Burnum.
Durduramıyorum lan.
Oğlum ben şu an ne yapıyorum abi ben şu an? Ben bed mi kırıyorum şu an? Ev, oğlum hepsinin bedi kırılmış ki ben ne yapıyorum? Hala uğraşıyorum ya.
Bilmiyorum.
<laughs>
Yani fazla akılda zarar diyorlar bu aralar.
Evet ya Berat, biraz ver adamlara. <laughs>
Ah burnum. Kim ok atıyor lan?
Oğlum ben kanalıma video çekiyorum. Benden daha çok konuşuyor adamlar. <laughs> Evet evet. Bunlara bir şey olmuş.
Oğlum.
Gülmekten gözlerim ya ağlıyorum.
Benim de.
Bir şey, bir şey değil mi?
Gözlerim acıyor.
Ben yalnız takım arkadaşıma ok atmaya çalıştım daha demin.
Adam akşam yemeğini rakıyla yapıyor.
Gördüm.
<laughs> Ne sandın?
Geliyor adam geliyor. Ah!
Orospu çocuğu. Anladım.
Ah, siktir!
Abi sıçtı.
<laughs> Tamam, bitsin artık.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, Bulut ve Berat'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın, yorum atın. Görüşmek üzere. Bay bay.